Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda da birinci haftanın paralı asker görevini yapacağız. Şöyle tekrardan göstereyim. Özel görevlerde. Evet, birinci hafta pazarlık macerasını paralı asker olarak etiketlenmiş bir şampiyonla tamamla. Hemen şampiyonlarımızı gösterelim. Şimdi Karadul Ölümcül Soy deneyeceğim ben. Maalesef rütbesi düşük. En iyi seçeneğin bu olduğunu düşünüyorum. Şöyle takımı düzenleyip gösterelim şimdi. Buraya geliyoruz. Etiket ekleden paralı askeri seçiyoruz. Ya da yazalım. Seçeneklerimiz bunlar arkadaşlar. Nebula'nın olacağını çok zannetmiyorum. Çünkü sadece siperle şok atabiliyoruz. Veya ağır saldırıyla şok atabiliriz. Ama ağır saldırıyla şok atarsak özel saldırı kullanmamız gerekir. Nebula pek iyi kaçmaz. O yüzden. Domino pek sanmıyorum. Olabilir. Denenebilir. Hiçbir fikrim yok Domino ile ilgili. Hitmonkey gayet iyi olur. Hitmonkey deneyebilirsiniz. Masakre çok iyi olur. Masakre de deneyebilirsiniz. Bloğuna vuruyor falan. Yakma atıyor. O da güzel. Başka? Karnak kullanan gördüm. Karnak da olabilir ama gerçek isabeti olmuyor. Ama bloğuna deli gibi vurabilirsiniz Karnak'ta, biliyorsunuz Karnak çünkü blok delmesi var ve süper yeteneği çok yüksekse deli gibi de güç basar. L2 bile atabilirsiniz onunla. Karnak da güzel olur. Ondan sonra Karadul, normal Karadul'un pek etkili olacağını sanmıyorum. Yüksek rütbe Karadul ölümcül soyunuz varsa kesinlikle en iyi seçenek o bence. Şimdi onu deneyelim. Kuru kafa olur mu? Ondan da emin değilim. Kuru kafayı da denemedim hiç. Olabilir bence. Ama Modok kahraman değil ya. Kötü karakter. O yüzden kuru kafayı da pek tercih etmeyin bence. Kuru kafa çünkü genelde kahraman şampiyonlara kullanılıyor. Evet, bakalım şöyle. İşte şu aydınlat onları karosu yardım ediyor bize. Karadul Ölümcül Soy için. Yani yoksa Karadul Ölümcül Soy kullanmayız Modok'a. Falcon falan kullanırız. Köstebek adam kullanırız ki o eskidendi. Bu aydınlat onları karosu sayesinde Karadul Ölümcül Soy ve Masakre değer kazanıyor. Daha doğrusu şok ve yakma atan herkes değer kazanıyor. Ondan yani Karadul Ölümcül Soy en iyi seçeneklerden biri. Bir de bunun seviyesi 9 kalmış. Şunu bir 25 yapayım. Para altının biraz az ama yine de yapalım. 9'da kalmış ya. Şuna baksanıza ya. Altınımın hepsini yemek zorundayım. Bunu 25 seviye yapmak için. Ama zaten eninde sonunda yükselteceğim bunu. Bakalım bunu 4 seviye daha yükseltebilecek miyim? Bundan şüphe ediyorum. Çok çok almayayım. Şöyle birkaç tane isteyeyim. Evet bakın yapamayacağım büyük ihtimalle ben bunu 25 seviye. Gelelim şöyle. Evet yapamayacağım ya. Yapabildiğim kadar. Biraz ISO satarım ya da öyle yaparım. Tamam bunları bir satayım şimdi. Envant Store'a gidip. Ay. Ay gene eşyalara bastım. ISO'ya basmaya pek alışık değilim. Şunları satalım şimdi. Hepsini seç. Bakalım bu yetecek mi bize? Hı.
Evet, aldım. Yetti evet. Ah, bir tane daha basacaktım. Karadul Ölümcül Soy'u zaten yükselteceğim arkadaşlar. Yeterli kaynağım olduğu zaman. Yani altını boşa harcamıyorum şu anda. Bu altını zaten Karadul Ölümcül Soy'u kullanacağım. Evet. Şimdi gelelim devam edelim. Ama gene altınımızı bitirdik. 200 bin, bu yorucu yazdan kazandığımız 200 bin altını Karadul Ölümcül Soy'u rütbe seviyesini yükseltmek için kullandık. Evet, şimdi Modok'a karşı bir deneyelim. Bu 6 yıldızlı rütbe 1 bu arada arkadaşlar. Rütbe 2 değil. Deneyelim bakalım. Şöyle vurarak başlamayı deneyelim. Kaçtı. Gelsin. Yakalayamadım. Hep bloğa kaçıyor. Hep hep. Oh. Hep blokta bekliyor. Engellenemez olunca da agresifleşiyor adam. Evet, L1'ini alalım. Aynen, onu engellenemez tutsak her dakika atıyor vallahi özel saldırısını. Vallahi hemen atıyor. Bildiğiniz gelip gitme karosu gibi bir şey bu. Onu engellenemez yaptı mı sıfır olana kadar agresif oynuyor. O yüzden onu o modda tutmak lazım aslında, engellenemez modunda. Evet, hadi hemen getirelim o moda bari. Bir yandan L1'imizi de atalım tabii ki. Önemli o. Güzel. Ah be! Son dakika geri döndü. Şok da olmadı üstüne. Şansa bak be. Hakikaten ne şans. Neyse sorun yok. Oo, yürüyerek vuruyordu ha. Adama bak sen ya. Evet, L1'imizi attık. Güzel. Şokları yeniledik. Böyle devam ediyoruz. Ve gene L1'imizi atıyoruz. Şoku yeniledik. Evet, L1'imiz hazır sayılır. Ve yine şok. Onun 5 şiddette durması da hiç iyi değil aslında ya. Ay Allah ya. İkinci vuruş yapmadı. Neyse sorun yok. Bir kere bloğuna vurabilsem onu. Ah, vuramadık. Yine şok attı.
Evet, şokları verdik gene. Güzel. Şansım da hala yani bu yere kadar yaver gitti. Bir şanssızlık olmadı hiç. Mesela yürüyerek vurma olabilir. Gerçi adını andım şimdi bu terimin. Çağırdım kesin onu. <laughs> Bakalım inşallah gelmez. Bu zamana kadar şansımız yaver gitti. İnşallah son %22'de de böyle yaver gider. Oho, vallahi iyi gitti. Oh, yürüyerek vuruyordu ha. Ama kaçış yapardı. Kaçış üstümüzdeydi resmen. Ve işte bu kadar. Sarı barla çıktık arkadaşlar ya. 327 vuruş ve sarı bar. Şuna bakın ya. Alınan darbe 0. Bloklanan 0. 4 dakika 15 saniye. 327 combo. 2205 en büyük darbe diyor. %58 şok. Evet, gördüğünüz gibi 6 yıldızı rütbe 1 Karadul Ölümcül Soyla 1'e alabiliyorsunuz bunu. Biraz seviyeye bastık. Tabii 9. seviye kalmış benimki. Ah, altın olsa da onu da R3 yapsam gerçekten. Ve son görevimizi de yaptık gördüğünüz gibi aldım. Ve bu haftanın sonuna geldik. Pazarlığın birinci haftası ile ilgili sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Olabildiğince göstermeye çalışıp anlatmaya çalıştım sizlere. Ve son yorum yapacak olursam yani şansım yaver gitti. Yürüyerek vurmadı. Her seferinde onu alıkoymayla kesebildim. Şans faktörü de önemliydi bu dövüşte. Ama Karadul Ölümcül soyunuz varsa her türlü eninde sonunda şansınız yaver gidiyor. Zaten rütbe 3 olsaydı o Karadul çoktan inmişti. Birkaç dayak bile yiyebilirdim. O zaman tek bir dayak komboda gidiyoruz. Çünkü diğer türlü bence güzel oldu. Evet, bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.